Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Videomun altındaki abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Sizlere bugün hanımlar şu şekilde bir mavi renginde bir model çıkardım hanımlar. Şu şekilde de inci kullandım. İpimin numarasını da vereyim. Açılmamış bir ipim vardı. altı yüz doksan sekiz altın başan hanımlar. yirmi bir numarada tığ kullanıyorum. Sizlere bugün şöyle göstereyim hanımlar. Örümcekli model sevenler için bir model çıkarttım. Bu da değişik salkım salkım bir model oldu hanımlar. İki sırada tamamlanıyor. Şimdi hanımlar hemen alt kısmını, yapılışını en baştan göstereyim. Ben modelimi çıkarttığım için hanımlar şu anda iki tane ip kullandım. Aynı renkte. Şu örümceğimi hanımlar hemen tekrar sökmek istiyorum. İlmeğinizi yaptıktan sonra şu şekilde ilmeğinizi yapıp bir zincir çekip herhangi bir tığ battısından giriş yapıp bir örümcek yapıyoruz hanımlar. Şu boy yeterli. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Hemen üst kısmına. Daha sonra bir, iki, üçüncü tığ battısından burayı sabitliyorum. Modelimin ilk baştaki yapılışı hanımlar bu şekilde. Hemen şu kısmı göstereyim. Böyle ben modelime devam ettiğim için hanımlar, o yüzden size ilk başta yapılışını göstermek istedim. Şimdi ben devam ediyorum. Örümceğimi yaptım.
bir, iki, üçüncü tığ battısından sabitledim. Tekrar örümcek yapıyorum. Bu sefer örümceğimi hanımlar birazcık daha küçük yapıyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip modelimin tersini çeviriyorum. Hemen bu zincirimin hemen tepesinden, hemen dibinden burayı sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Modelimin düz kısmını çeviriyorum. Hemen yapmış olduğum bu yuvayı şu şekilde tutarak bir, iki, üç defa tığımı dolayıp bu yuvanın içinden giriş yapıyorum hanımlar. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yapmış olduğum trabzan tepesinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnesiyle bu trabzanın hemen içini dolduruyoruz hanımlar. Altıncıyı da buradaki yuvanın içinden burayı sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımı üç defa doluyorum. Tekrar aynı yuvanın içinden giriş yapıp önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, tekrar trabzan tepesinden kapatıyorum. Buraya da beş tane sık iğnesi dolduruyorum hanımlar. üç, dört, beş tane sık iğnesi dolduruyorum. Altıncıyı da hemen dibindeki yuvadan burayı kapatıyorum. Buraya bu şekilde bir iki tane kulakçık yapıyoruz. Tekrar örümcek yapıyorum hanımlar. Tekrar aynı boyda, çok büyük olmayacak şekilde ve burayı bir, iki, üç, dördüncü tığ battısından burayı sabitliyorum. Tekrar aynı boyda örümceğimi yapıyorum. Bir örümcek daha hemen üstüne. Buraya bu şekilde iki tane örümcek yapıp bir, iki, üçüncü tığ battısından burayı sabitliyorum. Tekrar örümcek. Bu alt kısmı hanımlar hep örümcekle devam ediyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Modelimin tersini çeviriyorum. Hemen şuradaki dibinden İlmeğimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Modelimin düz kısmını çeviriyorum. bir, iki, üç, üç kere doluyorum hanımlar. Yapmış olduğum bu yuvanın içinden giriş yapıp önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çıktım. üç, dört, beş, altı zincir. Tekrar trabzan tepesinden sabitledim. Buraya beş tane sık iğnesi, dört, beş tane sık iğne, altıncıyı hemen dibindeki yuvadan kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımı üç defa doluyorum. Tekrar yuvanın içinden giriş yapıp önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çıktım. beş zincir, tekrar trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar trabzanın buradaki yuvanın hemen hanımlar yuvanın içinden burayı sabitliyorum. Bu şekilde iki tane kulakçık yapıyoruz. Tekrar örümceğimi yapıp bir, iki, üç, dördüncü tığ battısından iç-, içinden bu şekilde giriş yapıyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şimdi hanımlar hemen üst kısmının yapılışına geçelim. Ben modelime devam ettiğim için hanımlar burayı bir düzeltmem gerekiyor. İlmeğinizi yaptıktan sonra hanımlar hemen buradaki iki örümceğimin burada tutturduğum gibi hemen iki örümceğimin ortasından ilmeğimizi sabitliyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip Şimdi buradaki hemen yapmış olduğumuz minik yuvanın içinden buraya giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrar yuvanın içinden kapatıyorum. beş zincir yuvadan kapattım. beş zincir yuvadan kapattım. beş zincir kapattım. Buraya beş tane kiprik yapıyoruz hanımlar. beş zincir çekerek beş tane kipriğimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Buraya bir tane boncuğumu buraya hemen sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, incimin dibinden hemen buradan ilmeğimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar aynı yerden giriş yaptım. beş zincir, tekrar dibinden kapatıyorum. Buraya da beş tane kiprik yapıyoruz hanımlar. beş tane yaptık. Tekrar altı zincir çekip beş, altı, diğer buradaki yapmış olduğum yuvanın içinden burayı sabitliyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar aynı yerden kapatıyorum. beş zincir, aynı yerden kapattım. beş zincir aynı yerden kapatıyorum. beş zincir aynı yerden kapattım. dört oldu. beş zincir, tekrar aynı yerden kapattım. beş tane yaptık hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çekip tekrar buradaki hemen iki örümceğimin arasındaki yerden hemen bu aradan girip burayı sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip diğer yapmış olduğum buradaki kulakçığın içine, buradaki yuvanın içine giriş yapıyorum hanımlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Hanımlar, dilerseniz buraya da örümcek yapabilirsiniz. Ben çok fazla karışıklık olmasını istemediğim için bu şekilde zincir yaparak denedim. Gayet de güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tabii sizin zevkinize kalmış hanımlar. Dilerseniz bu zincir yerine örümcek de uygulayabilirsiniz. Ben hemen buradaki kipriklerimi de yapıp size dönüş yapacağım. Diğer kipriklerimi de tamamladım hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Dilerseniz siz başka renk de uygulayabilirsiniz hanımlar. Ben dediğim gibi model çıkardığım için bu rengi tercih ettim. Gerçekten de güzel bir bir model oldu. Salkım salkım. Tabi ütüleyince de daha hoş duracak. Bu şekilde hanımlar. Sizlere de kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.